Oğlum yirmi dokuz kişi var. Bu millet nereye gidecek?
E, o bizde girecekler işte amına aynı. Araba bulup. Bak.
Araba değil sekiz kişi kaldıydı da sağdan direkt şeylere gidiyorlar onlar, evlere.
Sağa bak, sağa bak. Aynen olabilir.
Tam evlere gidiyorlar direkt. Vay be.
Araba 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 araba.
Oho.
Vay vay. Ben direkt çakıldım.
dört altı da orada on on bir dört de orada on beş.
Çakıldım dayı, bak altımızda araba var kesin hissettim.
Sıçtık.
Bayram bence yok daha da hayırlısı bakalım ortak.
Eyvah.
Ha planör var. Ben planör alacağım.
Siktirin gidin planöre biriniz.
Hı hı.
Planörün uzağında kesin araba vardır ya da arkasında bir buggy vardır ha. Kaan biz bu araba oraya inelim bari ya.
Oğlum aşağıda iki tane adam var lan sağda. Bot galiba ortak.
Ha?
Yasir.
Bot lan bot bot ya.
Ya bak beni indirdiği yere bir bak ya Sıfan'ın.
Nerede lan? Nerede nerede?
Önümüz önümüze dörtlü indi. Buraya dörtlü indi.
Düşman görüldü.
Adam şimdi beni öldürecek ha. Vallahi öldürecek.
Öldüremedim öldüremedim ben geliyorum.
Ha. Şerefsizin planörün canını okudu ha. Ha.
Abi beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama siz.
Evet kardeşim ben araba...
Duydum.
Yasir ileride adam var Yasir.
Nerede?
Şuraya dörtlü indi diyorum sabahtan beri.
Düşman görüldü.
Araba bul Yasir. Bak ya kar çıktı ya. Buradan kar çıkıyor ya. Allah Allah.
Kardeşim adamlar araba aldı gitti.
Düşman görüldü.
Gitti mi?
Gitti.
Araba yok mu şimdi bizim burada?
Yok. Ulan Bayram.
Burada A K var ha, mermileri falan duruyor. Alın onu.
Benim hakem var kardeşim de. Bayram eşeği nereye gitti?
Ye- Yemin olsun jet ski ile kafam döndü ya.
Kaç Bayram kaç. Kardeşim bende bizon falan da var bak. Ha.
Yok yok bende var ortak. Bende Scar'la. Aha adamı gördüm. Hop. Alacağım onu bir dakika.
Sen kaçtın mı? Tamam sen kaçtın, sıkıntı yok.
Kaçtım ben, alacağım onu. Alacağım onu. O evde onlar hala.
Arka atladı galiba.
Dayı lan yelek var mı oralarda be?
Şurada bak adam Yasir.
Düşman görüldü.
Oğlum altta da var.
Tamam işte.
Enemies ahead.
Bayram silahın yoksa bak şurada A K var.
Sol evde, sol eve girdi bak.
Düşman görüldü.
A K M ile Uzi'm var da yelek lazım. Bir de yedi altmış iki lazım.
Gel yetmiş salarım ben sana gel. Ha, elli tane bıraktım buraya.
Tam yelek, yelek buldum.
Malzemeler bende.
Niye göstermiyor ya? Bir yerden başkası mı sıkıyor?
Saldın mı yedi altmış iki?
Saldım oğlum orayı işte işaretledik ya.
Ee, niye göstermiyor?
Biz de Kaan'a bir bok yapacağız zannettik. Alacağım birini dedi ya, öyle bekliyoruz.
Şurada ya. Adam gö-
Düşman görüldü.
Sağa geçti, sağa geçti, şuraya geçti.
göstermiyor oğlum adam. Bak orada da orada da ağaçtan göremiyorum da.
Bak daha bak pencereden bakıyor adam, bak görmüyor musun?
Kulübede, kulübede.
İşte dur.
Biri de kulübede. Şunda.
Düşman görüldü.
Yok olmadı.
Enemies ahead.
Bir de şuradan bakıyor.
Enemies ahead.
Hangisi baygın?
Şura baygın abi.
Düşman görüldü. Sağdaki mi baygın?
Evet.
Hmm.
Geçecek şimdi orada, dalın abi. Onlar iki kişi dalın.
Oğlum bana başkası sıkıyor ya.
Aa, arkadan geliyor bir tane.
Buradaki baygın. Nerede?
Adam şurada.
Düşman görüldü.
Yapmayın bir şey.
Yasin bak. Kenarda dur.
Sana
Bak. Oğlum yukarıda iki tane baygın.
Tamam adamların baygınlar.
İki tane baygın mı var?
Tamam çektim birini.
Ben Yasir'i tutuyorum.
tamam abi.
Sen tut onu.
Adam bak gördün mü kardeşim?
Duvar dibinde, duvar dibinde.
Duvarın arkasında.
Aha
Aynen.
Bomba atacağım ben ona.
görüyorum, görüyorum.
Bomba atacağım.
Yetişmez.
Ben de bir molotof atayım ona da.
Dur, dur molotof atma sen bir. Aa eve girdi.
Eve girdi o. Ben şu arkadaki eve bir gireyim.
Gir. Onlar iki kişi herhalde ya. İki kişi mi bir kişi mi? O info vermesin.
Evin hangi katından bakıyor ki bu?
İki, iki çat şeyde balkondaydı. İki balkondaydı en son. Ay sıçayım senin gibi duvara. Şurada bak.
Düşman görüldü.
Nereden de kalmak yok. İyi mi? Anladım.
Arkaya geçmiş bu.
Enemies ahead.
Ben gidiyorum.
On vermiş yok.
Dur dur. Gitme. Bak önde. Atladı. Yedi biraz. Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Aa, aa, yukarı çıktı. Heh, buradaymış.
Tamam. Yukarı nasıl? Orası yukarı mı lan bayram?
Kanka yukarı çıktı gibi gördüm ki yan odaya girmiş.
<laughs> Dur bir şerefsizim. Aa, uzun şarjör aldıydım ben bir tane. Şekle.
Düşman görüldü.
Adam şurada.
Düşman görüldü.
Şuna girdi.
Düşman görüldü.
Ortak arkaya mı atıyorsun sen?
Hmm.
Ananı sikeyim önümdeler loy.
Düşman görüldü.
Bekle, bekle geliyoruz.
Ses vermeyin, ben yattım çatıya. Siz başka yere ses verin gerekirse.
Ben gördüm gördüm. İleriden atladı bak da şurada.
Enemies ahead!
Buna girdi.
Enemies ahead!
Girmedi, dışarı çıkarttı.
Ses aldım.
Dışarıdan geliyor, dışarıdan geliyor. Bastım spreyi.
Evet.
Alamadım amına. Kaan altında.
Şu Toki'nin altında.
Düşman görüldü.
Tamam.
Çıkıyor. Çatıya çıkacak.
Kardeş isterseniz riske atmayın. Ben şu sağdaki ikizlerin çatıya çıkayım.
Çık çık, sıkıntı yok ortak sen.
Aa, ikizlerin çatıya çıkıyor birisi.
Nereye lan?
Şurada baydım ben, oynasanıza.
Enemies ahead!
Ona geçiyor birisi, atladı Toki'den.
Abi şuradan birini baydım bak.
Düşman görüldü.
Abi önümde, önümde, önümde gel. Oyna benimle.
Önünde mi?
O uzaksın kardeş. O ne diyor uzaksın.
Aa buradaymış. Buna girmemişler kaldırmaya. Kaan nerede?
Bitti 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 bitti.
Kötü aresi ya.
En sondan aldım.
Oo arkaya durup.
Önünüz, e, önünüze drop düşüyor önünüze.
Arkaya.
Denize mi düşüyor bilmiyorum o yalnız.
Onlar sekiz x var. Ben gidiyorum. A V M çıkarsa alırım ha.
Al oğlum al oğlum.
Bu benim kaskım üç. Alacak olan var mı? Alacak olan varsa kaskı buraya bırakacağım.
Onu alırım lan.
Kaskımı bıraktım buraya şeye.
İşaretle.
I got
Ananı.
Kasıyor da.
supplies.
Oğlum atamadım amına evladı. Aha bak burada.
Tamam yürü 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 yürü.
Enemies ahead.
Sen git, kasıyor yalnız Bayram, dikkat et valla.
Sıçtık desene. Kaskı da bıraktık.
Aha buggy geldi. İkisi de baygın.
Uğraşın onlarla.
Bunlar bayıldı, ikisi de bayıldı.
Tamam.
Of deli hasta. Araba geliyor.
Aa Oğaz geliyor karşıdan, karşıdan Oğaz geliyor.
Düşman görüldü.
Aynen öyle. Köprünün dibine yatacağım ben Bayram. Oy oğlum.
Adam tepede.
Düşman görüldü.
Yasir kurtulabilir misin?
Eh. Sağda bir tane daha var kardeşim. Arkada o kadar baktım vallahi var ya. <clears throat>
Ah.
Kaan daha yeni çıktım ben. Arka neredeydi oğlum? Arka ne tarafta?
Bak kardeşim o şey tokiler tokiler tokiler.
Adam yanımda. Adam Toki'de büyük ihtimalle. Çatıda.
Oo yakalandım ben.
Baygın o.
Helalin var. Karşındaki çok.
Toki'de.
Aha tam şurada.
Enemies ahead.
Çatıya çıksam mı ki ben buranın, ne diyorsun?
Ben şuraya.
Var mı benim arkamda birini görüyor musun sen orada?
Yok yok. Şey, e, arkanı bilmiyorum da. Göremiyorum da.
Baydım oğlum.
Kanka ben sana geliyorum.
Duvar dibinde baydım arkada. Yan Toki'nin oraya geçti.
Ben sana geçiyorum. Geç. Geç ananı avradını geçemedim.
Bayram gelemiyor mu?
Kankam gelemiyorum. Öldüm. Karşı çekti ya.
Aa, kendi bombasına baydılar. Bomba attı yanlışlıkla.
Patlat.
Eee tam arkadaşını öldürdü valla.
Ha. Aynen. Sana kill geldi.
Bana kill gelmedi ya.
Geldi altıydı ben gördüm. yedi yedi oldu.
Ha. E o öldürünce mi oluyor?
Sana aynen aynen. Takım arkadaşı öldürdüyse bile sen bayılttığın için sana kill geliyor.
Bu niye öyle bir şey yaptılar ki bunlar, onu anlamadım ben.
Bomba at.
Oğlum ben bombayı oraya yetiştiremem ya. Çatıdalar bu.
Ha. Ya şimdi direkt orada bayıp hemen çekmen lazım. Bomba at, bomba at. O pencerenin oraya bomba at. Saniyeli bekle lan eşek kafalı.
Ya dur hele. Adam geliyor.
Gene ebesinin amına attım bombayı. Ver belanka.
Ay amına koyayım ya. Düştüm ya amına koyayım ya. Düşmesem bir şey yoktu vallahi billahi var ya.
Oyun taşak kokuyordu Kaan, sen bir rahat yirmi beş puan almışsındır.
Kaç?
yirmi beş.
Bakayım ortak. Hemen bakıyorum. Aa, geçmişim orayı da. Ben sadece biraz bir yedi altmış iki alırım sonra tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önümde adamlar.
Hepsi.
İki tane ayak sesi duyuyorum.
Bir dakika geliyorum. Solluyorum.
Şurada.
Enemies ahead!
Oo. Biri sollamış Bayram. Tüh, sen oraya gitmeseydin olacaktı.
Çatıdayım ben.
Bekle.
Görüyorum bir tanesini alacağım.
Hani bir info verirsen bebeğim.
Aynen enin nikahını.
Bekle, ben şu yan arka Toki'ye çıkacağım. Toki'den alacağım çatıdan.
Ananı.
Bayılma.
Şuradaydı.
Düşman görüldü.
Şu an çatıda kimseyi göremiyorum.
Çatıda kimse yok zaten.
Birinci katta.
Ben birini baydım.
Helal sana.
Ben yok.
Oğlum.
Rushladım.
Geliyorum.
Aldım. Bir daha geliyor.
Nereden geliyor?
Evin amından geliyor. Ne bileyim ben nereden geliyor. Merdivenden geliyor.
Yürü yürü Yasir yürü.
Sağda sağda.
Canıma bak.
Öyle.
Yürü o zaman alana sür ya. Ne yapacağız oğlum?
Araba bayram sık araba bayram bayram sık araba. Allah belanı bomba atıyor ya Rabbim ya.
Türk mü lan? Türk mü?
Dur.
Kardeşim kusura bakma M dördüm lazım. M dördüm var diye öldürdüm ben seni ya.
Arabasına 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 bak. Peki.
<laughs> Ha, aa önümüz var ha.
Aha.
Oğlum bu yıkık bir yerlerde varlar. Kiliseden mi oynasak ki?
Durayım mı şuraya bir?
Abi duracağım mecbur. Adam önümüzde bir yerde bunlar. Hiç sevmediğim yerler buralarda ya. Bak.
Lan. Oğlum tepede lan, tepede vursana. Kaan eben amında, eben amında.
Bayram. Bayram, bayram alıyorum ben.
Arabada durdu.
Araba da durdu ha. Bayram hemen can bas.
Sağdan geliyor.
Geldi.
Kalk vur kalk vur kalk. Ver bunları. Ver bunları bitirme lan şerefsiz.
Diğeri nerede lan Bayram? Bir işaret at, sikeceğim tepesine ha.
Amına koydum tepede tepede yer zaten adam tepede Yasir'le
Enemies ahead!
<laughs>
çatışıyor yerinde. İçeride deli dana gibi dönüyor. Oğlum dur öldürme ya. Karılar öldürdük ya. Ayıp işicik ya.
Lütfen öldürme, ben öldüremem abi. Lütfen öldürme.
Hani oğlum diğer arkadaşlar nerede bunun?
Tamam gelsin söyle ne gelsin kurtarsın ya.
Arkadaşlarınız nerede?
Arkadaşlarınız nerede?
Bak sıkmasın bak.
Bak sıkmasın bak.
Hey, çaldılar lan.
Çaldılar çaldılar lan.
Ay şerefsiz.
Aşağıda ayak izi var.
Aşağıda ayak izi var.
Aldım ben bu sonuncuları.
Aldım ben bu sonuçları.
George buradan kaçanlar.
Yocu buradan kaçanlar, bunları almamız lazım.
Bunları almamız lazım.
Araba geliyor.
Geliyor.
Yasir, Yasir.
Arabanın önünde son bir tane.
Tek kaldı, tek kaldı.
Hadi.
Helalin sana.
Helal sana lan sana.
Helal lan Yasir. Yasir helal. <laughs>
Tamam kardeşim, tamam, sıkıntı yapmayın. Oyun bende.
Sen ne yaptın? Allah'ın aşkına sen ne yaptın?
Sen ne yaptın? Allah'ın aşkına sen ne yaptın?
Biz Yasir
Biz Yasir üçün almış.
Lan araba benim kafamı, o, şu oyun sesini kapat. Araba benim bana raşladı amına. Benim önüme geçti araba. Of of.
Daha biz yaklaşacak kardeşim.
gördüm şurada.
Enemies ahead!
Yedi bir tane.
Ananı s**eyim ya.
Of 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 ortak. Çok feci arada kaldım, cam basıyorum. Görürlerse ben de öldüm.
Kaldırsana ya Kaan.
Dur gel dur dur. Dur tamam sen darla kardeşim darla darla darla.
Aldım aldım ben. Arkaya baksın ortak da. O diğer taraf da var.
Helal.
Biri baygın.
Tamam Kaan yardıma git.
Diğeri nerede? O bomba geldi dibime. Onanı sikeyim. Tamam bitti burası.
Arkaya dikkat edin, arkaya arkaya.
Kaan alanda değil.
Şurada.
Düşman görüldü.
Hangarda mı lan?
Hayır.
Yok yok. Aşağı indi biri.
İşaretledi biri. Ben birini aldım Kaan yetiş yetişmen lazım.
Hı. Geldim. Nerede? Diğeri nerede?
O da şunun arkasında.
Bilmiyorum önüm öyle.
Düşman görüldü.
Geliyor bak, bana geliyor bak şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Bir dakika bekle.
Maviye geldi bak yanımda şurada. Maviye geldi yanımda bak, adam kaldırıyor, adam kaldırıyor.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
Adam kaldırıyor abi.
Ben gidiyorum.
Hadi.
Tamam bırak. Ha?
Lobi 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 lobi.
Çok güzel.